Give 'em prayer hands, say what's up, America. Half of you should know me, right? Other half a replica.
Ererul Volturi kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Benim adım Ulaş. Bugün sizlerle Minecraft'ta köylüye nasıl zırh giydirilir onu göstereceğim. İlk önce böyle bir şey yapmanız lazım. Köylünün kaçmaması için. İlk önce şu içine bir köylü koyalım. Buraya da koyalım. Gördüğünüz gibi dispenser'ın içini zırhla doldurdum. Şurada buton var. Bastım. Pat. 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 Ve pat. Şimdi içine bakalım, hepsini vermişiz. Gördüğünüz gibi hepsi köylüye gitti. Şimdi open diyoruz da açılmıyor. Ben bilmiyorum da açılmadı işte. Denemeye çalışıyorum, olmadı. Şimdi bunu öldürelim. Kaç vuruşta ölecek diye. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Tam 13 vuruşta öldü arkadaşlar. Bu ise 3 vuruşta ölecektir. Gördüğünüz gibi böyle. Bir yine deneyelim. Şöyle, şöyle. Ayak. Tamam. Bir de bunları verdiğin zaman köylünün üzerinde gözükmüyor. Şöyle verelim. Ne oluyor? Heh, hepsini verdik. Şöyle çıplak elle vurduğumuz zaman daha az ölecektir. Canı daha çok azalacaktır. Of. Heh, tamam. Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayınız. Hoşça kalın.